Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ali Hoca. İyi çalışmalar diliyorum. Soru çözümlerimizi es geçmeden devam ediyoruz ve sizler için 12 tane güzel sorum var. Farklı kaynaklardan hazırlandı. Umarım işinize yarayacaktır. Hiç bekletmek istemiyorum. Hazırsanız hemen başlıyoruz. Abone olup bildirimleri açmayı unutmuyoruz. Hadi bakalım, ilk sorumuz İslamiyet öncesi Türk tarihinden. Sorumuz şöyle, yakınlaştıralım biraz. Diyor ki Uygurlara ait özelliklerinden hangilerinin kendisinden önceki Türk devletlerinde de görüldüğü söylenebilir. Biliyorsunuz ki Uygurlar yerleşik hayata geçen ilk Türk devletiydi, değil mi? Şimdi ilk önce baktığımızda orduda onlu sistemi kullanmaları. Onlu sistemi getiren kimdi? Asya Hun hükümdarı Metehan'dı, değil mi? Görüldü mü değerli arkadaşlarım, aynı özellikler görüldü. Saray ve tapınak yapımına önem vermeleri. Ne demiştik az önce? Yerleşik hayata geçen ilk Türk devleti Uygurlar olduğuna göre saray ve tapınak yapımına önem veren Uygurlardır. Önceki devletler buna pek önem vermemiştir. Göçebe yaşam sürdürdüklerinden dolayı. Kendilerine özgü bir alfabe. Önceki devletlerde görülen bir durum mu? Görülen bir durum. Çünkü ilk Türk alfabesi Göktürk alfabesidir, değil mi? O yüzden cevabımız 1 ile 3 olacaktır. Uygurların 18 harf, Göktürklerin 38 harf. Diğer sorumuz. Nizamiye Medresesi Selçuklular tarafından aşağıdaki İslam devletlerinden hangisinin sınırları içerisinde kurulmuştur? Neredeydi merkez? Bağdat'taydı, değil mi? Ya Abbasilerin merkezi neresi? Bağdat olduğuna göre cevabımız A şıkkı. Anadolu Selçuklu Devleti. Bu dönemde yaşanmış en önemli gelişmelere baktığımızda hiç şüphe yok ki Anadolu'nun kesin olarak Türk yurdu olduğunun kabul edilmesidir. Hangi savaş? Mirokefalon Savaşı. Hükümdar 2. Kılıç Arslan. Bu gibi bilgiyi vereyim ben sizlere. Eyyubiler bilinen hükümdarı Selahaddin Eyyubi'dir. Selahaddin Eyyubi Hıttin Savaşı ile Kudüs'ü geri almıştır. Karahanlılar Türk İslam sentezini başlatan devlet olarak bilinir. Saltuk Buğrahan döneminde İslamiyet resmi dil olarak kabul edildi. Danişmentiler Malazgirt Savaşı'ndan sonra kurulan en güçlü beylik olarak kabul edilir. Sivas ve çevresinde. Cevabımız Abbasiler olacaktır. Devam edelim. Aşağıdaki olaylardan hangisi Türkiye Selçuklu Devleti'nin parçalanma ve yıkılma sürecine girmesinde diğerlerine göre daha etkili olmuştur? Bakın değerli arkadaşlarım, Memlük baskısı olsun, Bizans saldırıları olsun, Haç seferleri olsun, birçok beylik kurulsun. Bunlar Selçuklu'nun parçalanmasına olanak sağladı. Ama öyle bir savaş var ki bu savaşın sonucunda Selçuklu parçalanma ve yıkılma sürecine girmiştir değerli arkadaşlarım. Hangi savaştan bahsediyorum? Tarihimiz 1243 Köse Dağı Savaşı. Çünkü bu savaşta Selçuklu İlhanlıların denetimini kabul etmek durumunda kalıyor. Ki zaten 1308 yılında da yıkılacaktı. Cevabımız Köse Dağı Savaşı olacaktır. Köse Dağı Savaşı'ndan sonra 2. Beylikler dönemi başlıyor. Karıştırmıyoruz. 1. Beylikler Malazgirt, 2. Beylikler Köse Dağı. Diğer sorumuz.
Osmanlı pazarlarında fiyatların önceden belirlendiği ve esnafın belirlenen fiyatların üzerinde satış yapmasına izin verilmediği uygulama aşağıdakilerden hangisidir? Derbent ne demekti? Geçit demekti değil mi? Geçitleri koruyan kişiye biz derbentçi diyoruz. İyaşe ülke içinde yeterli miktarda mal bulundurmadır değerli arkadaşlarım. Menzil ve mekkari teşkilatlarını biliyoruz. Ulaşım ve taşımacılık, bunu da geç. Nar bırakalım. Fiskalizm Osmanlı tarihinde görülen en önemli durumlardan biridir. Buradaki amaç geliri giderden her zaman yüksek tutmadır. Cevabımız nar sistemi olacaktır. Biz buna fiyat belirleme sistemi diyoruz. Hatta 2. Dünya Savaşı sırasında Türkiye'de de uygulanan bir durumdur bu. Devam edelim. Napolyon'un komuta ettiği Fransız donanmasının Mısır'ı işgali karşısında Cezzar Ahmet Paşa komutasında başarılı savunma savaşları veren Osmanlı Askeri Birliği aşağıdakilerden hangisidir? Ne demiştik değerli arkadaşlarım? Bu başarı Nizam-ı Cedid'in ilk başarısıdır. Napolyon'u Akka önlerinde durduran kişi kimdir? Cezzar Ahmet Paşa'dır. Hangi dönem? 3. Selim dönemi. Yeniçeri Ocağı 1. Murat döneminde kuruldu. Kaldıran kişi 2. Mahmut. Sekban-ı Cedid 2. Mahmut döneminde kuruldu. Yeniçerilerin tepkisinden dolayı kapatıldı. Ücretli askerler. Asakiri Mansuri Muhammediye Yeniçeri ordusu yerine gelen ordudur. Yaya ve Müsellemler Osmanlı tarihinin ilk düzenli ordusu olarak bilinir. Hangi dönem? Orhan Bey dönemi. Cevabımız Nizam-ı Cedid olacaktır. Devam edelim. Devletin yeniden yapılanması için Meclis-i Meşveret yani danışma meclisi oluşturularak bu kurulun hazırladığı lahiyalara yani rapor, lahiya Osmanlı tarihinde rapor olarak adlandırılır. Göre ıslahat yapan padişah bizden istemiş değerli arkadaşlarım. Cevabımız burada tabii ki 3. Selim olacaktır. Birazdan neden bu meşveret meclisini topladığını açıklayacağım. 1. Mahmut döneminde Batı tarzı ilk askeri ıslahatlara artık başlanacaktı. 3. Ahmet Lale Devri padişahıdır. 1. Abdülhamit ulufe alım satımını yasakladı. Cülus bahşişini kaldırdı. 3. Mustafa döneminde sürat topçuları kuruldu. En önemli kişiler Koca Ragıp ve Baron de Tott'tur. 3. Selim değerli arkadaşlarım meclis meşvereti niye topladı? Halka göre hareket edildiğini göstermek için. Anlaştık mı? Cevabımız A şıkkıdır. Yani diyor ki ıslahatları yapıyorum ama halk izin verirse yaparız. Kendisinden çıkarmak istiyorum. Devam edelim. Osmanlı Devleti'ni ilk defa hasta adam diye tabir eden devlet aşağıdakilerden hangisidir? <clears throat> Bu tabir 19. yüzyılda kullanıldı. 19. yüzyıl dağılma dönemidir değil mi? Tabii ki bunu kullanan Ruslar olacaktır.
Değerli arkadaşlarım, biliyorsunuz ki Ruslar sürekli sıcak denizlere inmek istiyor. Ve bakın unutmayın şunu, Osmanlı'yı yıkan Rusya'dır. Unutmayın bunu. Biraz geçmişe bakarsanız ne demek istediğimi anlarsınız. Buradaki cevabımız Rusya olacaktır. Ancak diğer devletler buna izin vermiyor. Çünkü diğer devletler izin verirse Rusya gitgide daha da güçlenecekti. Ancak 19. yüzyılın sonlarına doğru İngiltere ve Fransa Osmanlı topraklarını işgal edecekti. Biri Tunus, diğeri Mısır'ı işgal edecekti. Avusturya ile ilişkiler 18. yüzyılın sonlarında birazcık olsun iyiye gitmiştir. Almanya ile ilişkiler Berlin Antlaşması'ndan sonra gelişme aşamasına geçilmiştir. Cevabımız Ruslar olacaktır. Diğer sorumuz. Aşağıdakilerden hangisi yakın çağ Avrupa'sında meydana gelen gelişmelerden biri değildir? Biz buna aydınlanma çağı diyoruz. Biliyorsunuz ki yakın çağ 1789 Fransız İhtilali ile başlamıştır. Fransız İhtilali, sanayi inkılabı İngiltere'de ortaya çıktı. 30 ihtilalleri bu dönemde yaşandı 19. yüzyılda. Yüzyıl savaşlarını bırakalım. Modern sanayi ideolojilerinin ortaya çıkması ki zaten sanayi inkılabından sonra kapitalizm, sosyalizm gibi akımlar ortaya çıkacaktı. Yüzyıl savaşları 1337'de başlayıp 1453 yılında sona eren savaşlardır. İngiltere ile Fransa arasında gerçekleşti savaşı Fransızlar kazandı. Cevabımız D şıkkı. Orta Çağ. Diğer sorumuz. Aşağıdakilerden hangisi Balkan Savaşları'nın sonuçlarından biri değildir? Osmanlı Devleti'nde padişah değişikliği. Bırakalım. Düşürebilirler sizi, dikkat edin. Balkan Türkleri azınlık sorununun ortaya çıkması 2. Balkan Savaşı sonucu. Osmanlı Devleti'nin nüfus yapısı değişti mi? Değişti. Anadolu'ya yoğun göç hareketleri yaşandı. Osmanlıcılık ne demekti? Tüm Osmanlı yurttaşlarının din, dil, ırk ayrımı yapmadan tek çatı altında birleştirme ideali demekti. Etkisini kaybetti. Arnavutluk 1. Balkan Savaşı sırasında bağımsız oldu. Değerli arkadaşlarım, Balkan Savaşı sırasında Yusuf Kamil Paşa hükümeti yerine Mahmut Şevket Paşa hükümeti gelmiştir. Yani herhangi bir padişah değişikliği yoktur. Hükümet değişmiştir. Cevabımız A şıkkı. Balkan Savaşları sırasında zaten 5. Mehmet Reşat var. Diğer sorumuz, aşağıdakilerden hangisi 1. TBMM'nin özelliklerinden biri değildir? Tarihimiz 23 Nisan 1920. TBMM açıldı. Açılış konuşmasını Şerif Bey yaptı değil mi? Şimdi özelliklerine baktığımızda güçler ayrılığı ilkesine bırakalım bunu. Meclis hükümeti sistemini benimsedi mi? Benimsedi. Milli egemenlik ilkesine sahiptir. Egemenlik kayıtsız şartsız milletindir. 21 Anayasasında geçiyor. Olağanüstü çünkü savaş durumunda toplandı. Şöyle yapalım. Üyeleri halk tarafından seçilmiştir. Mebuslar halk tarafından seçildi. Ancak güçler ayrılığı yoktur değerli arkadaşlarım. Yasama, yürütme ve yargı tek elde toplanmıştır. Sebebi hızlı karar alıp vermek. Cevabımız A şıkkı. Savaş durumundaysan sen güçler ayrılığını benimseyemezsin.
Aşağıda verilen Atatürk ilkelerinden hangisi inkılap hareketlerini doğma olmaktan çıkararak gelecekteki yeni oluşum ve değişimlere uyum sağlayan bir özellik? Bakın, gelecekteki oluşum değişim diyor değerli arkadaşlarım. Doğma olmaktan çıkarma diyor. Cevabımız inkılapçılıktır. Devletçilik, halkın elinde yeterli sermaye olmadığında devletin işe el atmasıdır. Halkçılık neydi değerli arkadaşlarım? Eşitlik, adalet, topluma hizmet değil mi? Cumhuriyetçilik, milli egemenlik, ulus iradesi, çok partili hayat, bunlar anahtar kelimelerimiz. Laiklik, din ve vicdan hürriyeti, akıl ve bilim. Cevabımız sürekli ilerlemeyi öngören inkılapçılık ilkesi olacaktır. Son sorumuz Çağdaş Türkiye Dünya Tarihinden. Aşağıdakilerden hangisi Demokrat Parti'nin kurucuları arasında yer almamıştır? Ben şifreyi <laughs> şöyle size yazayım. Şifremiz Cafer. Eminim ki hiç unutmayacaksınız. E harfini silelim. Celal Bayar, Adnan Menderes, Fuat Köprülü ve Refik Koraltan. İnşallah aklınızda kalır. Adnan Menderes burada pardon. Refik Koraltan, Fuat Köprülü, Celal Bayar. Nuri Demirağ Milli Kalkınma Partisi'nin baş lideridir değerli arkadaşlarım. Demir yollarından dolayı Demirağ soyadını almıştır. Umarım işinize yaramıştır. Bir sonraki paylaşımda görüşmek dileğiyle. Beğenip paylaşmayı unutmuyoruz. Bilgiyle kalın, tarihiyle kalın, kültürle kalın. Hoşça kalın.